Esentepe Mahallesi'nde çalışmaların devam ettiği kütüphane, ortak ofis ve çalışma alanlarının da bulunduğu projemiz artık bitme aşamasına geldi. Kütüphanemizde çeşitli alanlardan binlerce kitap gençlerimiz ve Eyüpsultanlı vatandaşlarımızla buluşacak. Ayrıca çalışma alanlarıyla gençlerimiz, öğrencilerimiz, annelerimiz ve babalarımız hem öğrenme hem de dinlenme imkanı bulacak. Gençlerimizi ve girişimcilerimizi desteklemek adına yerleşkemizde 4 adet paylaşımlı ortak ofis alanı da yer alacak. Bu proje mahallemiz için bir buluşma ve gelişim noktası olacak.